Şu anda söylediklerinin doğru olduğuna nasıl inanacağım? Başından beri söylediklerine nasıl inanacağım ben senin? Rüşvet almadığına nasıl inanacağım mesela?
Bir yere mi gidiyorsunuz?
Poyraz'a söyle arabayı çıkarsın Sema.
Poyraz Sinan'ı bırakmaya gitti. Sefer'e söyleyeyim mi?
Nereye peki?
Kulaksıza.
Neden?
Başkasından duyacağını benden duysun.
Ama bunun sonucu çok kötü olur.
Sonuçlar beni ilgilendirmiyor Sema. Haysiyetim ilgilendiriyor.
Bari yalnız gitmeyin. Seferler de gelsin sizinle.
İstemem. Gözümün içine baka baka yalan söyleyen o adamların yanında yeri yok Sema. Onlar olmadan daha güvendeyim. En azından kendime yalan söylemem.
Baba lütfen.
Çekil önümden Sema.
O zaman ben de geleceğim. Sizi yalnız bırakmam.
Bu benim meselem.
Ya kulaksız size bir şey yaparsa?
Hakkı yok mu? Adamın oğlunu öldürdük.
Baba ne olur gitmeyin.
Canımı veririm ama doğru bildiğimden şaşmam.
Taş kafa, amcan nasıl oldu? İyi. Bana bak. Oğlum sakın buraya dönme, çok fena patladık. Basbayağı patladık lan işte, baba Serkan mevzusunu öğrendi. Oğlum artık Avustralya'ya mı gidiyorsun, Japonya'ya mı gidiyorsun? Hazır gitmişken buraya dönme sakın, tamam? Bir gelişme olacak olursa ben seni haberdar ederim. Hadi eyvallah.
Arkadaş nasıl yol verdi baba bize? Ha? Nasıl elinin tersiyle de çekti?
Ben suratımıza tükürür dedim ama adamın mayasında asalet var.
Birader bizim alemde işte üç yanlış bir delikanlıyı götürüyor hesapta ama... bu sefer bir tane yanlış, üç tane dağ gibi delikanlıyı götürdü arkadaş.
Hadi. Ulan ben o Sadrettin'i de adam zannederdim. İki dakikada sattı yalan bize.
Ya hem de nasıl sattı? Ya bu değil miydi öyle babam duymasın, babam duymasın diye ağlıyor? Şş, ne oldu? Ne diyor baba? Sence affedecek mi?
Ya nasıl yaparsınız böyle bir şey ya? Nasıl yaparsınız?
Ya ne bilelim böyle olacağını, bir anda oldu işte.
Birdenbire oldu işte. Ya adam resmen sizi sildi. Sizin aklınız nerede ya?
Niye bağırıyorsun Sema? Niye bağırıyorsun?
Adam ağlayarak bagajında iki tane cesetle geldi. Bir taraftan ağlıyor, yok babam bilmesin, yok babam görmesin. Ne yapacaktık öyle, bırakacak mıydık adamı?
Ya kusura bakmayın Sadrettin Bey, bu yaptığınız çok yanlış. Biz sizi hiç tasvip etmiyoruz falan mı diyecektik? Ne diyecektik yani?
Bir de savunuyorsunuz yaptığınızı öyle mi? Çok güzel. Madem öyle ne haliniz varsa görün. Baba nereye gitti biliyor musunuz?
Nereye?
Kulaksıza. Anlatacak her şeyi. Adamın şerefini iki paralık ettiniz be.
Lan ben bu Sadrettin'i.
Bir çaresi bulunur elbet. Üzülme.
Bir daha yüzüme bakmaz Songül.
Bakar. Neden bakmasın? Bilmiyor musun, kıyamaz o sana. Kızar, bağırır, çağırır ama affeder nihayetinde.
Nasıl gitti o C D babamın eline?
Bilmiyorum.
Songül bak yaktın bizi, bir sahip çıkamadı şuna. Nasıl olur ya?
Belki de Poyraz aldı. O gün kapıyı dinliyordu.
Saçmalama, o gün çoktan kaybetmiştik C D'yi.
Daha önce duymuştur.
Yapamaz. Cesaret edemez. Ben çıkıp dolanacağım biraz. Babamın gözünün önünde durmayayım bari.
Yine mi çıkıyorsun?
Sen ne biçim adamsın lan ha? Babandan hiç mi bir şey öğrenmedin oğlum?
Abi nasıl yaparsın böyle bir şey? Ağzımıza s**tın resmen.
Çek lan elini. Siz gömmediniz mi oğlum adamı? Adam da sordu söyledim işte. Yalan mı söyleseydim?
Ya madem bu kadar doğru söylemeye meraklısın baştan niye söylemiyorsun o zaman?
Ya ne yapıyorsunuz? Ne oluyor burada?
Bir kendinize gelin ya.
Babam yukarıda çıldıracak iyice.
Baba çıktı.
Nereye?
Kulaksıza gitti Sadrettin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.